Güneş panelinden solar şarj kontrolöre geliyor. Burada yaklaşık 30 amper saatlik, 12 volt 30 amper saatlik akümüz var. Lityum. Burada da 40 amper çıkışlı BMS'imiz var. Akü ile şarj kontrolörü birbirine paralel bağladım. Çünkü şarj kontrolörünün çıkışı hemen fazla akım çektiği için kendini kapatıyor. 12 volt alıyoruz. DC DC konvertör ile 45 volta yükseltiyorum. Burada iki tane çeviricimiz var. Birincisi 220'ye çeviriyor. 12 volt 48 volt 220 volt yükseltici. Diğeri de 48 volt 72 volt yükseltici. Bu da onun Bluetooth'u. Girişler bu şekilde. Çıkışına da bisikletin aküsü bağlı şekilde. Şu şekilde 2 amper çektiğini görüyoruz. Yani 80 çarpı 2'den bir 160-170 watt gibi bir güç çekiyoruz şu an.